Okey, çekim başladı. Fethi Paşa Korusu... Evet, giriş güzeldi. Evet arkadaşlar, şu an Fethi Paşa'ya doğru çıkıyoruz. Şimdi Fethi Paşa'nın iki tane girişi var. Birisi üst taraftan, birisi alt taraftan, sahil tarafından. Ben şu an üst tarafından geldim Fethi Paşa'nın. Evet, Fethi Paşa'ya hoş geldik. Ve Fethi Paşa'nın üst tarafından şu an giriyorum. Yani Fethi Paşa Korusu gerçekten İstanbul'un Anadolu yakasının, özellikle mesela Üsküdar'ın böyle akciğerlerinden birisi. Ee, buraya genelde ben ne için geldim? Arkadaşlarla oturmaya geldik, gezmeye geldik. Ama şu da var. Ee, siz mesela ailecek gelmek istiyorsanız piknik yapmak için gelebilirsiniz. Onun için bir sakınca yok. Ama şu an korona zamanında bilmiyorum. Bir yasak var mıdır yok mudur ama bir şansınızı deneyin. Bir de çok güzel bir şey daha var. Bir buçuk kilometre koşu yeri var. Sabah spor yapmak istiyorsanız mesela buraya gelirsiniz. Koşu parkurunda bir buçuk kilometre koşabilirsiniz. Hadi şu an gezelim biraz. Böyle çocukların oynaması için parklar da bulunuyor. İçeride bu arada restoranlar da var, kafeler de var. Ki adı üstünde zaten koro. Ee, Fethi Paşa Korusu. Bakın koşu parkuru hemen alt tarafta. Görebiliyorsunuzdur. Yukarıda ise bir restoran var. İsmi Dilruba Restoran. Oranın da manzarası gayet güzel. Şimdi güneş gözlüğü zamanı geldi. Ben de o yüzden güneş gözlüğü taktım. Evet, tabii güneş gözlüğü takmayabilirsiniz ama güneş gözünüzü alabilir. Şu an Ramazan'ın kaçıncı günü? Ramazan'ın on beşi falan. Yani Nisan yirmi beş yirmi altı falan. Ee, deri ceket giyilmez bu havada, onu fark ettim. Çünkü sıcak oldu.
Anestezi de öyle. Çok yorucu. Hocam falan biliyorsun. Ders ders ondan sonra ders alıyor. O on tane ders tekrarlamışsın. Benim için abi önemli. Trafikte de veremiyorsun. Anestezide böyle biraz atılgan olursan hani kan alma falan filan yapabiliyorsun. Hani o şey tutmaz. Makyaj falan.
Bakın insanlar yukarıda park halinde park yapıyorlar. Piknik. Burada da kendi kedimiz var. Fotoğraf çekiminin merkezi diyebiliriz ama sallanıyor bence. Burada biraz dikkatli olabilirsiniz. Abi şu ağacın güzelliğine bakın. Şimdi Fethi Paşa Korusu ismini nereden alıyor? Bu da güzel bir soru. Daha öncesinde Osmanlı zamanında Paşa denen bir e, bizim paşamız varmış. Paşamız bu arsayı, korusunun bulunduğu arsayı hani kendisininmiş. O vefat ettikten sonra e, onun varisleri bu arsayı almışlar. Ama tabii ondan da sonra hadi o en son bin dokuz yüz seksen civarlarında bu arsa İ B B'ye teslim ediliyor. İ B B'ye veriliyor. İ B B de burayı alıyor, düzenliyor, devlete tesis ediyor. Fethi Paşa'nın bulmuş olduğu konağı ise düzenleyip bir restoran haline getiriyor.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Okey, çekim başladı. Fethi Paşa Korusu... Evet, giriş güzeldi. Fethi Paşa Korusu'nda gerçekten şöyle geldiğiniz zaman arkadaşlarınızla muhabbet doyum olmuyor. Yani nelerden konuşuyorsunuz? Arkadaşlıklardan, işten, güçten ama en önemlisi kafa dinliyorsunuz. Manzaranız çok güzel. Karşıda mükemmel bir hava var. Eğer ki böyle yasakların olmadığı bir zamansa ve restoranlar falan açıksa veya marketler açıksa gelin, çekirdeğinizi alın, yiyeceğinizi alın, içeceğinizi alın, gezin. Şöyle bir karşılaşma yaptık geçen bir arkadaşımla. Karşı tarafta Avrupa yakasında mesela Maçka Demokrasi Parkı var. Orası çok kalabalık. Arkadaşım oraya çok gidermiş. Dediğine göre bizim bu bu taraftaki Fethi Paşa Korusu hem oraya göre, göre daha iyi, daha böyle manzarası çok güzel, geniş alana sahip. Hem de o kadar insan yok. O yüzden Maçka mı burası mı derseniz hani ben şu an burası diyorum. E, bu arada bunu dedikten sonra da burası böyle hınca hınç dolarsa bundan sorumlu olmak istemiyorum açıkçası ama gelin görün bence burayı, bir deneyin. Fethi Paşa Korusu'nda iki tane park var demiştim. iki üç tane çocuk parkı var demiştim. Bir buçuk metre koşu yolu var demiştim. Sabah sporunda da oraya gelirsiniz. Piknik yapmak için de yeriniz var demiştim. Piknik yapmak için de gelinebilir. Çünkü gayet güzel çardak tarzı yerler de var.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Deneyin. Görüşmek dileğiyle.